Herkese merhaba arkadaşlar. Biz Avrupa turuna çıkıyoruz ve ilk durağımız Fransa olacak. Ee, Sabiha Gökçen Havaalanı'ndayız. Saat onu on geçe e, uçağımız kalkacak. İlk durağımız da Fransa Colmar olacak. Gezinin detaylarını çekmeye çalışacağım. Colmar'da görüşmek üzere. üç saatlik uçak yolculuğunun ardından e, Colmar'a geldik arkadaşlar. Önce Basel Havalimanı'na indik. E, orası İsviçre'ye bağlıymış bu arada. İsviçre'ye de ayak basmadık demeyeceğiz. Oraya indikten sonra otobüsümüze bindik ve Colmar'a geldik. Basel Havalimanı ile Colmar arası kırk beş dakika. Ee, şimdi burayı çekmeye başlayacağım. Gerçekten çok güzel. Yani e, evlerin dokusu, o çiçekler, kanallar muhteşem. Hemen çekmeye başlıyorum. Küçük Venedik dedikleri yerdeyiz arkadaşlar. Şu görüntüye bakar mısınız, ne kadar muhteşem. Bakın böyle gondolla bu kanalda tur da yapabiliyorsunuz. Hemen şurada bir restoran var. Evlerin dokusu, çiçekli, dokuları harika. Şöyle genel etrafını bir çekelim. Kafanızı nereye çevirseniz manzara bu arkadaşlar. Her taraf çiçek, evler. Bakın hala fayton kültürü maalesef ki burada var demek ki. Hayvanların kullanıldığı hiçbir şeyi savunmuyoruz arkadaşlar. O yüzden bize hitap etmiyor. Öyle bakın. Evlerin avlusuna bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurada gar- garaj yeri var. Çok tatlı ya. Çok beğendim. Gerçekten aşık oldum buraya.
Да, ну ты
Ve buradaki evlerin anlamları varmış arkadaşlar. Mesela evin dışında kırmızı olursa kasap olurmuş. Ondan sonra yeşil olursa marangoz. Mavi olursa denizle uğraşan insanlar olurmuş. Evlerin renkli olmasındaki sebep aslında onun göstergesiymiş. Burası e, şarap yolu olarak geçiyordu değil mi?
Burası mıydı? Şarap içelim bir yerde oturup.
<laughs> Ne güzel yerde. Tamam. Buranın e, Riesling. Yanlış hatırlamıyorsam Riesling şarabı meşhur arkadaşlar. Bu beyaz şarabı. Buraya gelmişken tabii ki de tadına bakalım.
Bu arada şurada güzel bir yer.
Bu binada arkadaşlar şurası tadilatta şu an ama biraz yaklaşayım. Buranın en eski çikolatacısıymış burası. Şöyle yaklaşıyorum. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra buraya gireceğiz. Şimdi mi girsek? Sonra mı girelim?
Bence alalım yemek yiyene kadar seçelim bir.
İyi tamam, hadi giriyoruz.
Hı hı. Şeyi meşhurmuş, şarabı çok meşhurmuş, şarap sokağıymış.
Riesling şarabı.
Onu denemek.
Şimdi bir restorana oturduk. Hem çikolatalarımızı deniyoruz. Bu arada çikolatalar güzel ama böyle wow, muhteşem falan diyemem.
Vallahi buranın şarabı meşhurmuş. Sen buraya gel, ben sana şarap ısmarlayayım, sen de bana orada ayran ısmarla.
Ee, şimdi trüflü patates söyledik Kamil.
Kamil, İstanbul'da havaalanına on beş
<laughs> Yemek yediğimiz yeri de çekeyim size arkadaşlar. Zaten burası böyle küçük bir yer. Gezerken mutlaka görürsünüz burayı. Trüflü patates söyledik. Dört mevsim pizza söyledik ve buranın meşhur Riesling şaraplarından söyledik. Şimdi tadına bakacağız. O da çok güzeldi arkadaşlar. Trüflü patates de çok güzeldi. Ee, şarap da çok güzel. Ee, ben çok beğendim. Devam ediyorum şu an. Son geldiğimiz son nokta bu. Hemen buradan da yemeği yedikten sonra dondurma aldık arkadaşlar. Şimdi yiye yiye ilerliyoruz bu güzel sokaklarda. Güzel mi? Sevdin mi? Güzel mi?
Hı?
Güzel mi?
Hı. Şuradaki gözlükçe
Bu meydanlarda gezerken arkadaşlar bu yapı da şöyle göstereyim, Dominik Kilisesi. O kadar büyük ki gotik tarzda yapılmış ve gotik tarzın e, gotik denmesindeki amaç yani böyle yüksek gökdelen gibi <laughs> göğe uzanan yapıların olmasından dolayı gotik tarzı deniyormuş. Gerçekten kocaman ve çok güzel.
Tam bir nostalji şehri. Bakar mısınız?
Az da şunlara gezebilirdik biliyor musun?
Evet.
Ha?
Çok güzel.
Ne kadar süresi var?
Ama vaktimiz kalmadı ki. O kadar güzel bir yer ki her bir köşesine aşık oldum ben. Şuraya bakar mısınız? Şu evin görüntüsüne, renklerine, çiçeklerine. O kadar sakin, huzurlu. Bakın her yeri rengarenk. Böyle kanallar var her yerde, bisikletler. Colmar gerçekten görülesi bir yer. Seveceğiniz bir yer. Her binaya böyle dönüp bakmak istiyorsunuz. Her yerini incelemek istiyorsunuz. Bakın panjurlu binalar var burada. Hemen arkasında bir kilise daha var. Çatılarının yapıları farklı. Rengarenk bir şehir. Arkadaşlar tam şu karşıda yine çok güzel bir çikolata dükkanı var. Tam böyle fotoğraf çekiyorlar, geçemedim. Tam böyle Christmas dönemini hatırlatmıyor mu? Bakın bir dakika geçeceğim şimdi. Bakar mısınız? Çok güzel. Burayı Christmas dönemi düşünemiyorum ben.
Karşı şeyi güzel biliyor musun?
Wow!
Abi burayı görmem gerekiyor.
Çok işte burası.
Şuradan beni fotoğraf çek, ben de seni çekeyim. Şöyle dur tam şu ortada.
Tamam, bir dakika.
Ver telefonu.
Burayı böyle komple bir kere daha çekeyim. Çekmeye doyamadım burayı. Çok güzel, bakar mısınız? Ya gerçekten Allah nasip ederse bir daha buraya gelirsem Christmas zamanı geleceğim. Buraları düşünemiyorum o zaman. O kadar güzel ki. İşte Colmar'daki o özgürlük heykeli. Etrafında tam bir tur atıyoruz şu an. Vallahi üç yüz altmış derece çektim.
Strasbourg'da e, kanalın üstünden böyle bir geçitten geçiyoruz. Böyle heykeller falan var buralarda. Korkunç yani, gece görsem korkarım. Şunun da kafası yok. Bu taraf güzelmiş. Güzel bir yere çıkacağız. Kanalın üzerinden geçtik. Öyle bir geçitten. Evet. Akşam Strasbourg sokaklarını çekiyorum şu an. Yine buralarda çok şahane ve güzel. Hı? Strasbourg'a gece gözüyle bakıyoruz. Şu karşıdaki yer keyifli bir yer. Kanala karşı oturuyorsunuz. Ee, böyle pub tarzı gibi sanırım. Ama e, video çekenler video çekenler de görmüştüm. Biralarını falan içiyorlardı böyle. Keyifli bir yer. Kanala karşı böyle oturuyorsunuz. Işıklandırması falan da güzel. Keyifli güzel bir yer. Gece bir ayrı gözüküyor bu evler. Gece bir ayrı gözüküyor bu evler. Strasbourg'un sokaklarında ilerlerken böyle manzaralarla karşılaşıyoruz. Evet, Gutenberg.
Arkadaşlar tam Notre Dame Kilisesi'nin ışıklarının yandığı ana denk geldik. Daha yeni yanmış ve biz gelir gelmez ışıkları yanmış. Çok güzel denk geldi yani. Bakın bu şekilde. Herkes bu kalabalık video çekiyor. Az, <coughs> az önce çanlar çalıyordu. Sonra ışıkları yandı. Bu az önce çektiğim Gutenberg meydanından direkt şu sokağa girince bakın Notre Dame Katedrali tam burada ve şu an ışık gösterisi var. Çok güzel çektim. Konumu da bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar, Vauban Barajı. Evet, bu bir baraj. Ama ne için yapılmış bu baraj? Şehrin savunma sistemi için yapılmış. Yani şehir bir savaşa girmeden önce baraj su toplayarak şehrin sular altında kalması sağlanıp şehrin işgalini zorlaştırma amaçlı yapılmış. Aynı zamanda bir köprü işlevini görüyor. yüz yirmi metre uzunluğunda on üç kemerli. Yapım tarihi e, yeni bir yapı gibi duruyor ama bin altı yüz doksan yılında yapılmış. Bin arkadaş ediniyor, sosyalleşiyor.
Bakın Strasbourg'da bir sabah köpeklerle top oynuyorlar. Notre Dame Katedrali'nin tam önündeyiz. Gerçekten devasa bir yapı. Şu an dünyadaki altı büyük katedralden bir tanesiymiş. Bunun e, bir büyüğü Köln'de olan e, Dom Katedraliymiş arkadaşlar. Şu an çanları da çalıyor. Gerçekten çok büyük, çok güzel, görkemli bir yer. Şöyle etrafını da çekeyim. Bakın Avrupa'nın güzelliklerinden bir tanesi de böyle içme suyu doldurabiliyorsunuz. Yanınızda şişeniz varsa doldurup yolunuza devam edebiliyorsunuz. Arkadaşlar katedralin hemen yan tarafında bu bina var. Burası Strasbourg'un simgelerinden bir tanesi. En eski e, binalarından bir tanesi diye hatırlıyorum. Bakın işlemeleri, mimarisi çok güzel. Yine gotik yapıda.
Kısa bir bilgi vermek istiyorum. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasının sebeplerinden bir tanesi de e, Fransa'daki Colmar ve Strasbourg'un e, alınmak istenmesiymiş Almanlar tarafından. Almanlar çok mücadele etmiş, e, Hitler çok mücadele etmiş Colmar ve Strasbourg'u Fransa'dan almak için. E, dolayısıyla burada e, Alman mimarisi inanılmaz bir şekilde e, baskın. Zaten Alman mimarisi var. Bu katedrali de e, Almanlar yapmışlar. Daha sonra Fransızlara kalmış buralar. Ama Alman esintisi her yerde var. Colmar'a ve Strasbourg'a geldiğinizde böyle leylek figürlerini her yerde görebilirsiniz. Magnetlerde, süs eşyalarında her yerde var. Çünkü medeniyetler arasında leylek doğurganlığın, e, doğurganlığın ve yenilenmenin sembolüymüş. Dolayısıyla e, Alsas bölgesindeki insanlar da şans getirdiğine inandıkları için böyle leylek figürünü, simgesini her yerde kullanıyorlar.
C'est le Seigneur qui nous rassemble en ce premier jour de la semaine. Sœurs et frères, soyez les bienvenus dans cette cathédrale. Quelque
Notre Dame Katedrali'nde pazar ayinine denk geldik.
C'est pour marquer le début de cette saison lumineuse.
Katedralin tam önünde hediyelik eşya alabileceğiniz bir sürü yer var. Böyle e, Christmas tarzı şeyler var. E, Alsas bölgesine ait böyle şeyler var. Ben bunları alıyorum. Çok beğendim. Tam Christmas. Ve buraya özgü. Hemen katedral şurası. Bu sokağa girdiğinizde çok güzel bu arada. Hep hediyelik eşya alabileceğiniz yerler var.